Zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım. Hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerin.
Görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir C D takalım. Bokslar kaliteli paslar. Bayana ben beraber.
Ah! Lanet olsun, biliyor musun?
Bilmiyorum.
İlan bilmiyormuş. Ya kadın memur da değilmiş ya. Ya nesin sen o zaman ya?
Memure.
Ne?
Memure.
Memure mi? Gel abi.
Le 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 le. Yapma be ya. Yapma, olur mu böyle şey ya?
Ünal, amcanın ölümüne bu kadar üzülmek
Harikasın. Bir tanesin. Senin o önce paslatsan kıvrak bileklerini seveyim. Bir tane.
Adamın ayaklarına ettiğin iltifatı bir kere benim suratıma ettin.
Yavrum ondaki bilekler sende de olsa sana da
Oyna!
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sor. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar çok benzemenin ve benim birinci nasırlı bir bahçıvan çaresizliğim.
yüz yetmiş iki. Kim? Ben göremiyorum ama buraya alabilir miyiz sizi? Hanımefendiye çorap çıkmış.